Herkese merhabalar, ismim Murat ve bugün sizlere Wrocław şehrini tanıtacağız. Ayrıca öğrencimizle bir kısa röportaj yapacağız, sorulu cevaplı şeklinde. Berke şu an kendisi Wrocław Teknoloji Üniversitesi'nde bölüm öğrencisi. Benim sorularım olacak ama kaçırdıklarım, unuttuğum sorular olursa ve sizin sormak istediğiniz ekstra sorular olursa mutlaka yorumlara yazarsanız sizlere sorular hakkında da cevap vermeye çalışacağız. Şimdi Berke, önce kendini tanıtır mısın?
Merhaba, adım Berke. Wrocław Teknoloji Üniversitesi'nde Applied Computer Science bölümünde okuyorum. İlk senem, lisans okuyorum. Varşova'da, Varşova Yaşam Bilimleri Üniversitesi'nde hazırlık okuyordum ve Murat Hocam'la görüştükten sonra Wrocław'a gelme ve bu okulda okuma kararı aldım. Ve iyi ki de böyle bir karar almışım ve çünkü şu an okulumdan ve şehirden oldukça memnunum.
Yani şehir beklentinin üzerine denk geldi.
Evet, şeyi çok beğendim. Hem küçük hem de bir büyük şehir havası var. Ulaşım çok iyi. Mesela Varşova ile kıyaslamak gerekirse, Varşova'da ben sürekli otobüs kullanıyordum. Çok bir tramvay olayı yoktu orada. Ama burada çok güzel bir tramvay sistemi var ve ulaşım bana göre bana çok daha rahat geldi. Neredeyse otobüse binmez oldum. Sürekli tramvay kullanıyorum.
Peki Applied Computer Science okuduğunu söyledin ve bu bölüm bilindiği üzere Wrocław Teknoloji'nin en zor bölümü.
Evet.
Seni nasıl zorluyor veya gerçekten denildiği kadar zorlayıcı bir eğitimi var mı? Tecrübelerini anlatır mısın?
Tabii. Aslında zor demek istemem çünkü belli bir çalışmayla o zorluk size bağlı oluyor. Yani belli bir çalışmayla her dersi halledebilirsiniz. Zor olmasının sebebi özellikle ilk sene çok zorluyorlar. Çünkü dersler oldukça teorik oluyor, bölüme odaklı olmak yerine. Mesela ilk sömestr lineer cebir, diskrit matematik, kalkülüs, fizik ve benzeri oldukça teorik ders görüyorsunuz. Bunun amacı da size birazcık bir mühendis kafası katmak, bir düşünce yapısı kazandırmak. İlk seneyi atlattıktan sonra hatta ikinci sömestrden itibaren daha çok bölüme yönelik dersler almaya başlıyorsunuz ve dersler oldukça hafifliyor diyebilirim. Sadece ilk sömestr biraz zorluyorlar.
Peki bir altyapı gerektiriyor mu eğitime başlamadan, yoksa okul dersleri başladığın zaman okul mu seni eğitiyor?
Bir altyapı olarak öyle çok üst düzey bir altyapıya ihtiyacınız yok. Mesela dersler anlamında matematikte mesela biraz limit, türev, integral tarzı konulara maruz kalmış olmanız iyi olur. Çünkü mesela benim ilk sömestr profesörüm, kalkülüs dersindeki profesörüm matematik bölüm başkanıydı ve oldukça zorluyordu. Bize çok temelden öğretmedi ve tabii profesörden profesöre değişiyor bu zorluk. Sonrasında ilk sene için verebileceğim en güzel tavsiye Java programlama diline biraz maruz kalmış olmanız. Özellikle basic syntax'ını falan bilmeniz oldukça işinize yarar. Çünkü mesela ilk sömestr Data Structures and Algorithms diye bir İlk sömestr OOP diye bir dersimiz vardı ve diğer bir deyişle nesne yönelimli programlama ve hocalar bizim Java'yı bildiğimizi varsayarak dersi gösteriyorlardı. İkinci sömestrde şu an data yapıları ve algoritmalar diye bir ders alıyorum ve yine algoritmaları simüle ederken vesaire Java programlama dilini kullanıyoruz. Yani ilk sene Java'yı bilmeniz evet oldukça işinize gelir.
İyi bilmek gerekiyor. Yani yine tam sıfır olmak değil de okula gelirken bir güzel altyapı oluşturmak önemli olacaktır.
Evet, birkaç okula başlamadan birkaç hafta öncesinde biraz Java çalışmanız yeterli olur.
Zorlama. Hı hı. Peki genel olarak sınıf ortamı, ders ortamı nasıl? Eğitim nasıl? Yani ödevlerle mi sizi yoruyorlar yoksa sunum, makale mi yapıyorsunuz? Sınav sisteminiz nasıl? Ondan biraz bahseder misin?
Sınav sistemi konusunda her hocaya göre değişiyor size atanan, sizin bölümünüzde atanan. Her hocanın farklı bir ders geçirme yöntemi var. Genel anlamda ilk başta Türkiye'de vizeler, finaller olur. Bu üniversitede de biraz böyle. Hocalar final sınavına kadar bazı testler yapıyorlar. Küçük quiz tarzı.
Hı hı.
Ve o quizlerden güzel notlar alırsanız final sınavına girmenize gerek kalmıyor. Ama eğer yeteri kadar puan alamazsanız final sınavına girmeniz gerekiyor. Hatta bazı dersler için işte mesela biraz zorluğu buradan geliyor. O testlerden belirli bir puan almanız lazım ki final sınavına girebilirsiniz. Mesela sıfır alırsanız final sınavına da giremezsiniz. Yani o konuda biraz zorlayabiliyorlar.
İlk sınav o zaman önemli, iyi çalışmak gerekiyor.
Evet, o testler.
Şimdi o zaman kısaca özetlersek genel olarak hem Wrocław şehrinden hem kendi üniversitenden memnunsun. Peki gelen öğrencilere Wrocław ve Polonya hakkında tavsiyelerin ne olur? Ne gibi artıları olur Polonya onlar için?
Öncelikle eğitim sistemi oldukça iyi. Öğretmenlerimizin İngilizcesi gayet yeterli. Dersi iyi bir şekilde anlatabiliyorlar. Birebir etkileşime girebiliyorsunuz. Sonrasında çok kaliteli üniversiteler var. Wrocław şehrinden bahsetmek gerekirse tam bir öğrenci şehri diyebilirim. Çok güzel mekanlar var. Arkadaşlarınızla sosyalleşebileceğiniz, gezebileceğiniz. Özellikle güneyde, en güneydeki şehir olması sebebiyle kuzeydeki şehirlere göre daha sıcak ve dışarıda daha daha rahat dolaşabiliyorsunuz.
Yani sıcaklığı bugün görüyoruz.
Daha güzel, evet.
Gerçekten çok güzel bir hava var. Umarım o zaman bu bilgiler sizler için yardımcı olur. Applied Computer Science, Wrocław Teknoloji en çok seçilen bölüm. Eğer bu bölümle ilgili hani bilgi almak isterseniz mutlaka bu verilen bilgiler yardımcı olacaktır. Ama bunun dışında sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir durum olursa mutlaka bizimle iletişime geçin. Zaten iletişim bilgilerini sizle paylaşacağız. Katılım için teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam, ne demek.
Umarım en kısa sürede bir mezuniyet videosu da ilerleyen zamanlarda senle çekeriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizlerden artık soru cevap ne olursa haber bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.